İmam-ı Azam Ebu Hanife rahimehullah, İmam Ebu Yusuf Efendimiz'e rahmetullahi aleyh icazet verirken dedi ki evladım nafile ibadetleri halkın olduğu yerlerde yap. Oysa hadis-i şeriflere baktığınızda efendim nafilelerinizi evde kılın emri var. İşte başka hadis, evinizi kabirlere döndürmeyin. Hadis-i şerifleri var. Niye? Namaz kılınmayan ev kubur gibidir, kabir gibidir. Ya evinize de ibadetlerinizden ayırın, namazlarınızı kılın emri. Lakin ne diyor? Halkın gördüğü yerlerde kıl evladım diyor. Peki neden? Yani çünkü bu zamanda sünnet-i seniyye unutuldu. İnsanlar nafile ibadetleri terk etmeye başladı. Sen nafileleri halkın görebileceği yerde kıl ki onlara da teşvik olsun. Onun için fakir de size diyorum ki sizler de mesela efendim akşam namazından sonra evvabin namazı, değil mi? Rabbisine yönelen kulların güzel namazları var. Orada hifzul iman da var. Keşke kılabilsek onu da. 2 rekatta o var. Evvabin namazlarımızı cami-i şeriflerde kılalım. Cemaatle namazımızı kıldıktan sonra efendim hemen ardından tesbihat bitti. Cemaate uyalım. Güzel bütün hareketlerimiz, tesbihatımız, Haşr sureleri okundu, bitti. Sonra herkes dağılmaya başlayınca sen Allahu Ekber de orada hemen namaza dur. Efendim bir iki sana sorduklarında da dersin ki bu evvabin namazı, sünnet namaz. Buna devam edenin denizlerin köpükleri kadar günahı olsa affediliyor filan, böyle bu rivayetleri de söyleriz inşallah. İmam Ebu Yusuf'a, İmam-ı Azam Efendimizin tavsiyeleri gibi biz de birbirimize nafileleri tavsiye edelim.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.